Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray sezonun 3. transferini orta sahaya 8 numaraya yaptı. Porto forması giyen Sergio Oliveira. Bundan sonraki süreçte çok büyük bir sürpriz olmazsa elbette Galatasaray forması giyecek. Yaklaşık 3 milyon avroluk bir bonservis bedeli ödeyecek Galatasaray Porto'ya. Oyuncuya da 2,5 milyon avrodan 4 yıllık bir sözleşme önerdi ve anlaşma sağlandı. Bonuslarında olduğunu ifade ederim tabii bu sözleşmede. Geçtiğimiz sezonu Roma'da kiralık geçirmiş ve Konferans Ligi'nde şampiyon olan Roma'nın da önemli isimlerinden biriydi Sergio Oliveira. Bundan sonraki süreçte artık gözler 6 numara ve 10 numara transferine çevrilmiş durumda. 10 numara transferi biraz daha bitmeye yakın gibi gözüküyor João Pedro ismiyle. Oyuncu tarafıyla anlaşmayı sağladı Galatasaray. Cagliari ile bonservis pazarlıkları sürüyor. Artık yaklaşık şöyle 1-2 milyon euroluk farklara kadar indi. 7 milyon eurodan başlayan pazarlıklar. Bu oyuncunun da transferinin tamamlanıp Avusturya kampına yetişmesini bekliyoruz. 6 numara transferinde William Carvalho ile Galatasaray anlaşma sağladı ama Betis'te görüşmeler devam ediyor. Bir yıllık bir kontratı var Portekizli futbolcunun, yaklaşık 8-10 milyon euro arasında bir bonservis talebi var Real Betis'in. Bu pazarlıklarda Galatasaray tabii fiyatı çekebildiği kadar aşağı çekecek. Alternatiflerden biri İdris Gueye ama şöyle değerlendirmek lazım. Her iki oyuncunun da transferinde farklı etkenler var. Real Betis William Carvalho'yu kadrosunda tutmak istiyor ve yüksek bonservis istiyor. Ama İdris Gueye de Paris Saint-Germain tarafından satış listesine konulan bir isim. Belki Galatasaray bonservis konusunda bu oyuncuyu kolaylıkla kadrosuna katabilir ama oyuncunun talep ettiği yıllık ücret burada da biraz problem gibi gözüküyor. 5 milyon avroluk bir yıllık ücret talebi var. Artık bu şekilde pazarlıklardan çıkacak sonuca göre aslında Galatasaray burada planını belirlemiş olacak. Yani ya William Carvalho ya da Gueye Galatasaray'ın 6 numarası olacak ama tabii burada maliyetin de önemli bir etken olduğunu <clears throat> ifade edelim.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Sergio Oliveira Galatasaray için geliyor. Galatasaray, Porto ile oturduğu pazarlık masasından istediğini elde ederek kalktı. Sergio Oliveira da iş imzaya kaldı. Sarı Kırmızılar geçen sezonu Roma'da kiralık olarak tamamlayan tecrübeli futbolcu konusunda istediğini aldı. Milano'da bulunan Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, Portekiz'e gitmeden işi bitirdi. Timur ve menajerler arasında süren sıkı pazarlık Sarı Kırmızılar açısından zaferle sonuçlandı. Oliveira bugün saat akşam 5'te özel uçakta İstanbul'da olacak. Bir balık restorantında başlayan görüşmelerde ilk etapta sonuç çıkmadı. Ancak ikinci bölüm Erden Timur Oteli'nde devam etti. Porto ile 4 yıllık sözleşmesi bulunan oyuncunun 12 milyon euro çıkış maddesi bulunuyordu.
Bu nedenle iki kulüp arasındaki pazarlık bu rakamla başlamıştı. Portekiz ekibi 10 gün önce bonservis bedelini 8 milyon euroya düşürmüştü. Bunun sonrasında taraflar önceki gün masaya 6 milyon euro ile oturdu. 6-7 saatlik pazarlıkta zafer Galatasaray'ın oldu. Sarı Kırmızılar 12 milyon euro ile başlayan Porto'yu 3 milyon euro garanti para ikna etti. Bunun dışında bazı bonusların da bulunduğu ifade edildi. Oyuncu bugün özel uçakla İstanbul'da olacak. Cimbom ile anlaşma sağlandı. Bu transferde Galatasaray'ımıza hayırlı olsun. İşte Sevilla'nın Marcao için ödeyeceği rakam. Galatasaray'ın Brezilyalı yıldızı Marcao'nun yeni adresi İspanyol ekibi Sevilla oldu. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano, Endülüs ekibinin 26 yaşındaki futbolcunun transferi için Galatasaray ile anlaşma sağladığını duyurdu. Sevilla'nın bu transfer için 12 milyon euro bonservis bedeli ödeyeceği, anlaşmada 3 milyon euro da bonus maddesi olacağı aktarıldı. Sevilla'nın bu transfer için görüşmelere 4 Haziran'da başladığı ve Rus ekibi Zenit'i geride bıraktığı da belirtildi. Marcao transfer görüşmeleri nedeniyle Galatasaray'ın Avusturya'da yaptığı kampın kadrosuna alınmamış ve İstanbul'da bırakılmıştı. Buradan da Marcao'ya hoşça kal diyelim. Onun gibi stoper gerçekten de zor gelir. Böyle transferlere yönelmemiz lazım. Senede 1-2 defa Marcao ayarında transfer satabilirsek gerçekten muazzam olur. Aslan Dünya Starı'nı transfer etmek için harekete geçti. Okan Buruk'un imzasının ardından transfer çalışmalarına hız veren Galatasaray'da peş peşe hamleler geliyor. Sarı Kırmızılar Sergio Oliveira'nın ardından bir yıldız daha transfer etmek için çalışmalara başladı. Galatasaray'da William Carvalho'nun da listede bulunduğu 6 numara transferinde ilk hedef netlik kazandı. Sarı Kırmızılar Paris Saint Germain'in yıldızı Idrissa Gana Gueye'yi transfer etmek için çalışmalarına başladı. Fransız devi ile sözleşme sezon sonu bitecek olan Senegalli orta saha için Sarı Kırmızılar'da Erden Timur'un da devreye gireceği öğrenildi. Merkez orta saha ve ön libero pozisyonlarında görev alan Idrissa Gana Gueye'nin güncel piyasa değeri 12 milyon euro olarak gösteriliyor. 32 yaşındaki orta saha geçtiğimiz sezon Paris Saint Germain formasını 33 müsabakada giyme başarısı gösterdi. Idrissa Gana Gueye rakip fileleri 4 kez havalandırdı. Senegalli orta saha takım arkadaşlarına da bir asist yaptı. Joao Pedro transferinde menajer oyunu. Konyaspor'dan Abdülkerim Bardakçı ve Altay'dan Kazımcan Karataş'ı kadrosuna katan Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ederken Sarı Kırmızı'da ekibin gündeminde yer alan Joao Pedro'da flash bir gelişme yaşandı.
Transfer için İtalya'ya giden Erden Timur'un son noktayı koyması beklenirken Yıldız 10 numaranın menajeri yüksek komisyon talep etti ve görüşmelerin durmasına sebep oldu. Galatasaray, Joao Pedro'nun menajerinin yüksek talebi sebebiyle transferi durdurdu. Cagliari Başkanı Thomas Giuliani, bonservis taleplerinde 7 milyon Euro'dan 5 milyon Euro'ya kadar indiklerini, 3 milyon Euro'dan pazarlıklara başlayan Galatasaray'ın ise son olarak 4,5 milyon Euro'ya çıktığını aktardı. Transfer konusunda Cagliari ile anlaşma sağlandı. Burada sıkıntı yok. Ama son anda Joao Pedro'nun menajeri 700 bin euro komisyonu bir anda 2,5 milyon euroya yükseltti. Galatasaray'da haliyle bir menajere 2,5 milyon euro ödememek için transferi askıya aldı. Eğer Joao Pedro menajeriyle anlaşma sağlanırsa bu transfer bitecek. Büyük olasılıkla da bir anlaşma sağlanacaktır. Çünkü 2,5 milyon euro normal bir komisyon değil. Galatasaray'da sürpriz alternatif Haji Wright. Geçtiğimiz sezon forvet hattında ciddi sıkıntı yaşayan Galatasaray yeni isimlere yönelmiş durumda. Birçok oyuncuyla görüşme halinde olan Sarı Kırmızıların gündemine son olarak geçtiğimiz sezon Antalyaspor'da kiralık olarak forma giyen Haji Wright geldi. Futbol direktörü Cenk Ergün'ün Danimarka kulübüyle transfer için görüştüğü öğrenildi. 24 yaşındaki santraforun kulübüyle 2 yıl daha kontratı var. Süper Lig'in sona ermesinin ardından Danimarka kulübüne dönen Haji Wright konusunda İtalya'dan Spezia ve İngiltere'den Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City devrede. Eric Botham de Salernitana'ya imza attı. Galatasaray'ın transfer gündemine gelen Eric Botham İtalya'ya transfer oldu. Salernitana 22 yaşındaki Norveçli golcü ile 5 senelik sözleşme imzaladığını açıkladı. Botham geçen sezon forma giydiği 14 maçta 7 kez gol sevinci yaşadı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.